Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte bu güzel çiçeklerin nasıl yapıldığını elimden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalışacağım. Ben bunlardan 12 adet hazırlamam gerekiyordu. Her renkten ikişer tane. Hepsini hazırladım. Son olarak bunun bir tanesini bıraktım. Bunu da sizlerle birlikte yapalım istedim. Bunu nerelerde kullanabiliriz? Aslında istediğimiz her yerde kullanabiliriz. Ben bunları bir müşterimin isteği üzerine bu şekilde hazırladım. Kendisi bunları havlu yapımında, yani havluların üzerine dikerek bu şekilde kullanmayı tercih etti. Biz de yine bunları havlularımıza dikebiliriz. Örneğin bir bebek hırkası veya yeleği yaptık. Onun ön kısmına cep gelecek şekilde oralara monte edebiliriz. Bir şapka yaptık. Şapkamızın yanına dekor olarak kullanabiliriz. Düz motif motif battaniyeler yaptık diyelim. Bunu da o düz motiflerin üzerine dikebiliriz. Bu şekilde dekor yapmış olabiliriz. Yani koltuk şalında, örtülerde, istediğimiz her şeyde, süslemede, tüm dekorlarımızda bunu gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Şimdi ben şurada bir şey daha göstermek istiyorum. Bakın bu da bunun aynısı, yani bu motifle aynı. Sadece arasındaki tek fark bu motifte biraz sonra da göstereceğim sizlere. Bunda çakma trabzan kullandım. Biraz daha dolgun ve büyük gözükmesini istiyorsanız normal ikili trabzan olarak yapılıyor şuraları. Biraz sonra yapımına geçtiğim zaman nerede neyi kastettiğimi de anlatacağım. Tekrar ayrıntılı bilgiyi de vereceğim sizlere. İp olarak ben Kartopu Organika kullandım. Bunların genelinde birçoğunda Kartopu Organika ve Gazzal Giza kullandım. Çünkü havluda kullanılacağı için havluda merserize ipler olması gerekiyor. Diğer yünlü ipler falan olmaz. Siz de eğer havluda kullanacaksanız Kartopu Organika, Gazzal Giza, Catania ve Lamia Merserize bunları kullanabilirsiniz. Kısacası merserize ipleri havlularda kullanabilirsiniz. Diğer kullanmak istediğiniz her şeylerde de kalın olmayan ipler olabilir. Örneğin işte Yarnart Jeans, Etrofil Jeans, Ören Bayan, Madame Coton, bu tarz ipleri de diğer örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yani sizin isteğinize bağlı ya da o an elinizde hangi ip varsa onu da kullanabilirsiniz. Evet, lafı çok uzatmadan hemen videomuza geçmek istiyorum aslında. Dediğim gibi Kartopu Organika kullandım. Bakın şu da yine Kartopu Organika, aynı seriden. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tığ numarası ben Kartopu Organika'da 2.20 kullandım. Siz yine her zaman söylediğim gibi elinize göre değişebilir. Elinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde ben bunlara 2.20 kullandım. Evet, hazırsak videomuza geçelim. Şimdiden hepimize kolay gelsin. Güzel bir çalışma olsun inşallah. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu olurum. Böyle güzel güzel videoların gelmesi için desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, hazırsak başlayalım o zaman. İpimizi aldık. Her zamanki gibi sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamızı artık bilmeyenimiz yok. Şu şekilde orta parmağıma doluyorum. Şu şekilde. Evet. 3 adet zincir çekiyorum. Parmağımı çıkarıyorum. Şöyle bakın, halkamı küçültüyorum. Ve halkamın içine 15 adet normal bildiğimiz ikili trabzan yapacağız. Evet, yaptıkça da şu şekilde halkamızı küçültüyoruz. Yine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 15 adet ikili trabzanımızı yapmış olduğumuz yuvanın içine tamamlayalım ve gelelim. Evet, bu şekilde bitirdim. Halkamızı şöyle çekiyoruz. Sıkılaştırıyoruz. Ve bakın şu ipimi de şöyle tutuyorum. İlk yaptığımız trabzanın tepesine şu şekilde battım. Kaydırma tekniğiyle kapattım ve bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Daha sonra tersten, motifimizin tersinden şu ipi alacağım arka tarafa. Bunu burada ipimi sabitliyorum. Yani sağlam bir şekilde yediriyorum. Ben genelde şöyle yaparım. Aslında çok videomuz uzun sürmesin diye göstermemiştim ama şöyle yapıyorum. İçinden geçiriyorum. Düğüm atmış oluyorum. Sonraki sırayı da üzerine örünce oldukça sağlam olmuş oluyor zaten.
Şimdi pembe ipimi alıyorum. Ben bu şekilde kombinledim. Siz istediğiniz şekilde kombinleyebilirsiniz tabii ki. Şimdi herhangi bir yuvadan, ben yine kendi püf noktamı söyleyeyim sizlere. Ben genelde böyle yapıyorum. Şimdi ipimizi kopardık ya hani burada. Ben normalde de diğer her örgümde de asla buradan başlamam. Yani şu kopardığım yerden başlamam. Pürüzlü durmasın diye. Şöyle orta kısımdan düz olan bir yerden herhangi bir yuvadan başladım. İpimi taktım daha doğrusu. Şu şekilde 3 adet zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Hemen yanındaki yuvaya çakma trabzanla kapattım. Bu arada bu ipimi de şöyle arkaya alarak içinden yürütüyorum. Yine bir zincir çektim. Üzerine aldım. Bakın hemen yanındaki yuvaya ipi de arkadan alıyorum. İp arkada gözükmemiş oluyor. Hem de sağlam durmuş oluyor. Yine bir zincir çektim. Yanındakine aynı şekilde. Bu sırayı bu şekilde 16 yuva olacak şekilde böyle tamamlayacağız. Şurayı göstereyim size. Bakın hemen şuraya bir tane yapıyorum. Şu ipimi artık bırakabilirim. Daha sonra kesiyorum. Bir zincir çektim. Bakın hemen şuraya çakma trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Yanındaki yuvaya çakma trabzanla kapatıyorum. Aynı işlemi 16 adet yuva olacak şekilde yapıyorum. Bu arada bakın bu ipleri de şu şekilde arkadan yürütüyorum. Hem sağlam olmuş oluyor hem de görüntü kirliliği olmamış oluyor. Evet, her yuvaya aynı işlemi yaptık. Son zincirimizi çektik. Hemen sayalım. Şöyle yuvalarımızı sayıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve sonuncusu da zincirini çektik. 16.'mız da bu olmuş oluyor. Burada hani ilk başlangıçta 3 zincir çekmiştik ya. Birini bırakıyoruz. Şöyle ortadan yine kaydırma tekniğiyle kapattık. Bir zincir çektik. Bu ipimizi de burada koparmış olduk. Şu önceki iplerimizi temizleyelim.
Evet. Bakın arkası gayet güzel ve pürüzsüz oldu. Şimdi bunu da yine bu kopardığımızı ben hemen şu yanındaki yuvadan şöyle batıyorum. Şu şekilde bir düğüm attım. Bir sonraki sırada bunun üzerine örüleceği için sağlam olacak. Şimdi hemen diğer sıramıza geçelim. Bunu da yine herhangi bir yuvadan başlıyorum ama asla buradan başlamıyorum. Şöyle orta kısımdan şu şekilde ipimi tutturdum. 10 adet zincir çekiyorum. Çok pardon, 8 adet zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 adet zincirimi çektim. 1 ve 2'yi atlıyorum. Üçüncüye sık iğne olarak battım. Yanındakine, yanındakine, yani bu sırayı sık iğne olarak tamamlıyorum. Zincirin sonuna kadar. Evet, şöyle 8 adet zincir çektim. İkinciyi atladım. Üçüncüye. Bakın şu ipimi şöyle çekiyorum. Bunu da sonra hemen yanındaki yuvaya batıyorum. Burada 2 zincir çekiyorum. Yanındaki yuvaya batıyorum. İpimi de yine aynı şekilde arkadan yürütüyorum. Arkada gözükmüyor nasıl olsa. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet zincirimi çektim. 2'yi atladım. 3.'ye battım. Sıranın sonuna kadar sık iğne yapıyorum. Evet. Bakın şimdi şöyle tutunca buna yapmıştık. Şu hemen yanındaki yuvaya batıyorum. Tekrar burada 2 zincir çekiyorum. Onu da yanındaki yuvaya batıyorum. Ve yine 8 adet zincir çekiyorum.
8, evet. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bu işlemi sıra sonuna kadar şöyle 8 adet çubuğumuz olacak şekilde yapalım. Yani 8 adet çubuğumuzun olması gerekiyor aynı bu şekilde yapılınca. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, şu sonunu göstermek istedim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 adet dalımız oldu. Şimdi burada yine normalde 2 zincir çekiyorduk ya hani şu aralarda. Burada bir adet zincir çekiyorum ve hemen şu ilk yaptığımız yuvaya tekrardan kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Şimdi burada üzerine aldım. Hemen bakın ilk zincire şuraya battım ve çakma trabzan yaptım. Üzerine aldım. Hemen yanındakine yine çakma trabzan yaptım. Üzerine aldım. Hemen yanındakine yine çakma trabzan. Bu şekilde 4 adet çakma trabzan yapıyoruz. Sonra üzerine aldım. Hemen yanındaki yuvaya biraz uzatarak 2 adet. Bakın aynı yuvaya 2 kez battım ama şöyle biraz uzatarak. Bakın bu şekilde yine çakma trabzan yaptım. Üzerine aldım. Hemen yanındakine yine aynı şekilde biraz uzatarak aynı yuvaya 2 adet çakma trabzan yaptım. Böylece çubuğumuzun ilk sırasını yapmış olduk. Şöyle dönüyoruz. Üzerine yine aldım. Bakın şuradaki hemen ilk yuvaya yine 2 adet çakma trabzan yaptım. Hemen üzerine alıp yanındakine yine 2 adet çakma trabzan. Ve daha sonra burada kalan 4 tane yuvaya da normal bildiğimiz her yuvaya bir adet çakma trabzan olarak devam edeceğim. 3 ve 4. Bakın ilk dilimimizi yapmış oldum. Sonra şu aradaki boşluğumuz vardı ya hani şu kısım. Buraya normal sık iğne olarak battım. Üzerine aldım, yine bir sonraki yuvaya geçtim. Direğe diyelim. Biraz önceki yaptığımız şeyin aynısını bu yuvaya da yapmış oluyoruz. 4 tane her yuvaya birer adet çakma trabzan. Sonra üzerine aldım 5. yuvaya. Bakın 2 adet ama bu sefer dalları biraz uzatıyorum. Yani şöyle biraz çekiyorum. Hemen yanındakine yine aynı şekilde İlk tarafı bitirmiş oldum. Şu şekilde dönüyorum. Diğer tarafına yine 2 adet, hemen yanındakine 2 adet çakma trabzan. Burada dalları biraz uzatalım. Yine üzerine aldım ve 4 tane her yuvaya birer adet çakma trabzanımı yaptım. Yine şu aradaki görmüş olduğunuz boşluğa sık iğne olarak battım ve aynı şekilde diğerine devam edeceğim. Şimdi bu görmüş olduğunuz 8 tane çubuğa aynı şekilde gösterdiğim gibi yapalım. Kapanışı göstereceğim size. Şimdi biraz önce bahsettiğim şey, bunda buralarını yaparken çakma trabzan yaptık. Eğer çiçeğimizin biraz daha böyle dolgun, biraz daha böyle büyük gözükmesini istiyorsak bütün her şeyi tamam, hiçbir fark yok diğerinden. Buradaki yapmış olduğumuz çakma trabzanları ikili trabzan olarak yapıyoruz. Arasındaki tek fark o. Sayı falan hepsi aynı. Biri çakma trabzanlı, diğeri normal ikili trabzan olarak yapıyoruz. Evet, bu bilgiyi de verdim. Hemen çiçeğimizi bitirelim ve gelelim. Evet, bakın bu şekilde 8 dilimini de yapmış oldum. Göstermiş olduğum gibi son kapanışa bitirdik. Son 4 çakma trabzanımızı yaptık. Bakın şurada görebiliyorsunuz. Şurada şöyle batıyoruz. Kaydırma tekniğiyle ipimizi kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Bunu da sağlam güzel bir şekilde şöyle alarak şuralarda güzel saklayıp düğümlüyoruz. Evet arkadaşlar, motifimiz bu şekilde. Çok kolay, örmesi çok zevkli. İstediğiniz her yerde kullanabileceğiniz güzel bir motif oldu. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi mutlaka bekliyorum.